Evet arkadaşlar, akvaryumumuz üç tane melek, iki tane de pengasus köpek balığımız var içeride. Bir tane de Japon açacağız. Gel. Bakalım ne olacak tepkilere. Melekler sıkıştırıyor gibi vallahi. Bir arada yaşamaları zor ama ben bir süre deneyeceğim arkadaşlar. Vallahi melek balıkları hiç rahat vermiyor gibi de. Köpek balıkları bir şey yapacağını sanmıyorum. Vallahi melekler sıkıştırdı. Bir süre gözlemleyeceğim. Olmazsa çıkarırız Japon'u. Besleyenler var aynı akvaryumda. Japon şokta. Melekler aşırı hızlı arkadaşlar. Japon daha hantal. Ben nereye düştüm böyle diyor. Arkadaşlar devamı için kanalıma abone olursanız sevinirim.